Sayacağım dört Galatasaray maçından hangisinin skorunu değiştirmek isterdin? altı sıfırlık Fenerbahçe maçı mı? İçeride Real Madrid'le oynadığınız maçta turu geçecek skoru almak mı? Pandemi yılında Malatya maçında iki gol daha atıp şampiyonluğu alabilmek mi? iki bin dokuz yılında Kadıköy'de finalini oynanacağı Avrupa Ligi'nde Hamburg'a iki sıfırdan üç iki kaybettiğiniz maç mı?
Pa- pandemi senesindeki Malatya avarajını direkt listeden çıkartırım. Yeterince şampiyon oluyor zaten Galatasaray. Ee, ondan sonra eleyeceğim ilk maç altı sıfırlık Fener maçıydı. Serdar Ali Çelikler'in de dediği gibi beş yemeden sekiz yemeden büyüyemezsin. O yüzden ben altı sıfır değiştirmek istemezdim. Hamburg maçını daha sonra elemek istiyorum. O sene gerçekten Kadıköy'de final oynayacağımızı düşünmüştüm. Ee, ama Madrid maçı e, gerçekten değiştirmek istediğim tek maç olabilir. Hatta değişti de aslında dört ol-, olmaya gidiyordu ama offside'a takılmıştık. Ee, Madrid maçını değiştirmek isterdim.